Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla Hınzır Kedi diye bir oyun oynuyoruz. Evet. Böyle. Arkası böyle. Baba hadi gel. Gel hadi.
Aç bakalım sen bir.
Tamam. Sebze. Çark. Ve işte hınzır kedimiz geliyor. Aa, dur. Gelemiyor. Kulaklarından çeksem şunun. Dur, ne oldu bu kutuya? Kulaklarından çekeceğim seni. Azıcık yırtmak zorunda kalmıştım. Ha. Böyle çeker misiniz? Meow. Tamam, çıktı. Kedimiz çıktı. Ama ayakta durmuyor. Dur, bunu nasıl durdurabiliriz ki? Evet, şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz paketleri açtık, bir şeyler yaptık işte. Bir şeyler yapmışızdır yani. <laughs> Baba gel.
Geldim.
Ben yani şu çöpler hala durmuyor ama bir şey olmaz herhalde. <laughs>
Tamam, oyun nasıl? Sen onu tarif et.
Hadi gel, ben biliyorum.
Tamam, ne yapıyoruz?
Gel.
Evet, geldim.
Hui. Gel. Şimdi buradaki çarkı döndürerek meyve sebze seçiyoruz. Mesela bir geldi, bir tane sebze koyuyoruz. İki geldi, iki tane sebze koyuyoruz. Bu sürpriz işi. Arkadaşlar bakın, bir geldi, bir tane sebze koyuyoruz. İki geldi, iki tane sebze koyuyoruz. Bu, bu hediye de istediğiniz bir rakibe şey yapabiliyor. Meyve verdirebiliyor. Ama bir tane sadece.
Çevir bakalım.
Hmm, sen mi çevireceksin ben mi?
Ben çevireyim.
Tamam. Bir. Hmm, bir deyince havuz. Oh baba. Sen şaka mı yapıyorsun? Dur. Aa bak, iki tane işaret bir de.
Ne olacak?
Bir tane yapacağım.
Ha.
<laughs>
Niye bir geliyor?
Kesin zıplayacak.
Zıplayacak. <laughs> Ya.
<laughs>
Dur bir daha bir daha bir daha.
Evet.
Evet arkadaşlar, oyun böyle. Ya ikinci tur. Bye bye.